Ve bomba.
De Dust 2 oynuyoruz genelde, öyle istiyor izleyici.
Evet.
Oradaki her şeyi gösterirsen mükemmel olur.
DPI Sense arkadaşlar, DPI 800, Sensitivity 07.
Seninki çok farklı ama normal standartlara göre değil mi? Genelde 400'e 400'e 2.
400'e 2 oluyor. Ha, hemen hemen aynı yani, aynı mantık oluyor. 800 DPI, 1 sensitivity aynı 400'le.
Kol çevirme olarak aynı.
Aynen öyle. Hiç maçta küfür ettim mi? Sahiden arkadaşlar siz öyle bir şey yapamıyorsunuz maalesef. Sözleşmeniz çünkü bunu engelliyor. Yani sözleşmeli bir oyuncuysanız yani hiçbir şekilde hakaret edemiyorsunuz.
Açılmıyor herhalde.
Efendim? Açılacak ya bu.
Ha, geç mi yüklüyor?
Evet, şu an Steam çöktüğü için geç yüklüyor bir de.
Mevlana'lar hakkında nedir? Mevlana ekler. Bir şey soracağım. Turnuvalarda gelip hile açacak kadar yüzsüz olan oluyor mu?
Yok canım, öyle bir şey olamaz yani. Yok.
Şeyde var, YouTube'da videolar var. Herifi şimdi eskiden.
Ha şöyle şey, online turnuvalarda yiyorsunuz ama şöyle oluyor da hani o maç açtığı için olmuyor.
Hı hı.
Önceden açtığı için oluyor. Anlatabildim mi?
Aha.
Mesela Clay'in muhabbetini biliyorsunuzdur. Kukli'yi. Kukli ban yemişti. Ve o hani Paşa'ya vurduğu bir an var hatta zıplayarak. O an o maçta açtığı için vurmadı. O maçta da açamaz zaten. O maçta açtığı için vurmadı. Önceden açtığı için ban yemişti. Zaten onun açıklamasını yapıyor zaten. Titan'a girmek için yaptım falan demişti yani. Neyse, konumuz o değil.
Bitiyor değil mi spor hayatı direkt bir kere hile yapınca?
Şöyle bitmişti eskiden, hani tamamen bunu bitirmişlerdi. Hiçbir şekilde almıyorlardı yeniden. Ama af çıktı Valve'den. Valve'dan ve Vakları kaldırdılar.
Vakları mı kaldırdılar?
Evet, şu an Emilio geri döndü.
Hayda. E-sporcularını mı kaldırdılar sadece?
Evet. Vexit de geri. Vexit mesela şu an Kukli Vexit'te oynuyor. Hani Fransız takımda, bir Fransız bir takımda denemeye başladılar şimdi Kukli. Hani oyuncular geri döndü, evet.
Allah Allah.
Hileciler. Şimdi mesela birazcık şey göstereyim. Ne yazacaktık? SV.
Sınırsız mermi, hileleri açık.
Aynen.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, bombalar konusunda bir şeyler gösterecektim bir saniye. Şunu HG'de alayım ya.
Bombanın ne kadar etkili olduğunu az önceki oyunda gördük zaten. Adam gözünü kapattı böyle.
Evet.
Vurdun kafasına yani.
Aynen. Bununla hani dediğim gibi çok çok önemli flashlar ve bu sadece kendim attığım flashlar arkadaşlar. Şöyle düşünün bir de takım arkadaşlarınızın bu flashları attığı düşünün. Hani siz bu flashla uğraşmıyorsunuz mesela.
Otomatik geliyor, sen koşarak çıkıyorsun.
Aynen. Mesela bir an olmuştu. Şurada mide koşarken flash attım. Adam beni öldürmüştü, hatırlıyor musunuz? Dur şunu da yazayım da yine aynı böyle muhabbet olmasın.
Onun arkadaşını atmış olsaydı işte yiyecekti o adam onu, değil mi?
Aynen öyle. Şunu da yazayım. Hı.
Mesela şurada şöyle bir pozisyon olmuştu. Adam middeydi, ben şöyle bir flash atmıştım. Kör olmuştu ama beni vurmuştu yine de aynı şekilde. Çünkü daha önceden görmüştü. Bu flash'ı arkadaşınızın attığını düşün mesela. Şöyle arkadan bir flash atıyor arkadaşınız. Böyle bir flash atıyor. Adam kör oluyor. Siz olmuyorsunuz. Olsanız bile elinizde yine silah var. Yine vurabilirsiniz bu şekilde. Aynı şeyler burada da geçerli arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. Long tutuyorsunuz siz. Ve bir arkadaşınız rampada oynuyor. Ve siz burada oynuyorsunuz. Şöyle gir çık yaparak bakıyorsunuz. Veya şöyle bakıyorsunuz. Veya böyle bakıyorsunuz. Adamlar çıktı, çatışmak istemediniz. Ve flash'ınız yok diyelim. Ne yapacaksınız? Yani direkt çıkarsanız burada 3 kişi var. Sizi hani şöyle aim koyduğunuzu düşünün. Şurada 3 kişi size aim koymuş. Şöyle çıkmamalıyım.
İlla biri vurur bir tane vursam bile.
Aynen şuradan bir çıkmışsınız. Yani 3 kişi aynı yere bakıyor. Kesin vuracaklar sizi. Bu yüzden arkadaşınız hemen size backup da atamaz. Çünkü arkadaşınız da burada, o da burayı tutuyor. Yani koşup gelip buraya flash da atamaz. Yani yardım da edemez. O yüzden şöyle bir flash atıyor arkanıza. Bakın. Gördünüz mü? Flash nerede patladı? Burada patlıyor. Ve bunu hani şöyle atamaz. Yani bunu böyle atarsa gitmez bu flash.
Sektöre hoş geldin.
Bunu koşup zıplaması lazım bu şekilde. Yani şurada patlayan bir flash. Ve çok hızlı geliyor ve buna reaksiyon vermeleri çok çok düşük ihtimal. Aynı şekilde short oyuncusu giriyor mesela. Short'tan giriyorlar ve bu adamın yardıma ihtiyacı var. Attığı flash bu.
Yani iş profesyonel seviyeye gelince aslında aim'im iyi çıkayım adam vurayım değil de adamlar buraya gelirken seslerini duyayım, yerlerini tespit edeyim.
Aynen öyle.
Bir şekilde onları ignorelayayım yani oyun dışı bırakayım, kör edeyim, işte yakayım. Orada da diğer çocuk çıksın buraya yerleşen o vursun.
Kesinlikle. Evet.
Bedavaya kill almak önemli yani, değil mi?
Evet, aynen öyle. Yani olabildiğince az riske atmak.
Öteki çatışmaların hepsi risk.
Yani bu flash'ı da şöyle atmayın da şöyle atın ki adamınızın arkasına düşsün flash. Hani burada oynayan adam önüne gelmesin, arkasına gelsin. O flash geldiğinde hem aynı şekilde vurabilsin. Long için birkaç flash göstereyim. İlk önce tutma hakkında, rifle hakkında. Mesela long tutuyorsunuz. Ya burada aslında birçok flash atabilirsiniz. Yani şuraya nasıl diye şuraya flash atabilirsiniz. Buraya çıkıp böyle vurabilirsiniz. Veya şurada şöyle bir sevdiğim bir flash böyle atabilirsiniz. Çünkü böyle patlıyor.
Görmüyor bu sefer flash'ı.
Evet, çok hızlı bir flash. Yani şöyle atarsanız özellikle. Şurada da atabilirsiniz. Aynı şekilde öne patlıyor bu da. Yani burada çok, yani bunlar çok uyuz eden flashlardır. Çünkü şöyle düşünün. Adam bu flash atıyor ve buradan çıkıyor yani. Ya kafanızı çevireceksiniz, öleceksiniz veya buraya bakılı duracaksınız, kör olacaksınız. Yani çok rahatsız edici flashlardır. Yani bu flashlar. Yani kendisinin kör olmayacağı ama sizin olacağınız flashlar çok rahatsız edicidir. Ama olabildiğince dediğim gibi siz kendi flash'ınızı atmamaya çalışın. Arkadaşınızdan isteyin ve oyalamaya çalışın. Yani backup oyuncunuzun gelmesini falan isteyin. Aynı şekilde burada da flashlar devam ediyor. Geri çekilerek atabilirsiniz. Ve buradaki smoke'lar da önemli long tutuşunda. Mesela bu smoke, evet, A kapıyı kapatan bir smoke'tur ve hızlı alışta çok önemli bir smoke'tur.
<laughs> Güneşe baktı.
Mesela bunu atıyorsunuz. Flash atıyorsunuz. Mesela long çıktığını düşünün. Smoke attınız, flash attınız ve buraya yanıcı atıyorsunuz. Çünkü buraya kör olan adamlar mecburen buraya koşacak. Yani biraz daha düzgün atarsanız köşesi de yanıyor.
Hani Mirage'de anlattığım taktik vardı ya. Hani cayır cayır yanma taktiği.
Evet.
Kör bir şekilde.
Aynı tuzak burada da var yani.
Aynı burada da devam ediyor yani.
Çünkü smoke içinden dümdüz çizik şeklinde koşup üzerine gelmez adam.
Evet.
Bir yere çıkacaklar.
iBuyPower olayını sorar mısın bir daha çıkınca onun da? Evet, şu an mesela Swag falan da Cloud9'da oynadı biliyorsunuz. Takip ediyorsanız Swag'in oynadığında görmüşsünüzdür. Ama şöyle yani onlar da pek şu an
O da terbiyesizlik ya. Hile açtıktan sonra geri açılması ne bileyim.
onların da hile olayı değil, bir de iBuyPower'ın da şikeden ban yemişti.
Maç mı satın almışlar?
Maç satmışlar ve onu da yakaladılar loglardan ve mesajlardan yakaladılar onu. Ve 5 oyuncu da ömür boyu ban attılar. Ve hatta bir çocuk orada, Swag diye bir çocuk vardı yetenekli, hatta o açıklama yapmıştı. Ben açmadım işte, ben elimden gelen bütün performansı gösterdim ama arkadaşlarım maçı satmışlar falan diye. Yazık oldu yani ona da. Hani doğru mu bilmiyoruz gerçi de. O şekilde. Steam çöktü arkadaşlar. Steam şifresi yanlış falan demiyordur. Steam çöktüğü için öyle. Ha, geri gelmiş şu an, evet.
Geri geldi ya o. Geldi geldi.
Şu an gelmiş. Sonra burada biraz daha rifle'a yönelik birkaç hareket göstereyim. Long'da öyle flashlar atabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada da short oynasanız eğer, yani burada Goose'daysanız buraya Goose diyoruz. Şundan dolayı buraya Goose diyoruz. Bu pozisyona. Yani burada böyle bir flash atabilirsiniz. Eğer short girdikleri zaman böyle bir flash atarsanız tam arkanıza düşüyor buraya. Bakın çok trick. Yani çok kısa bir süre. Hani direkt şurada flash böyle geliyor ve patlıyor ve buna dönmeleri çok imkansız. Çok kısa bir süre. Ve bunu attığınız zaman şöyle düşünün. Burada bir arkadaşım var.
Adamlar lanet olsun falan diyor değil mi yani?
Aynen. Yani bunu atıyor ve buradan bu adamınız çıkıyor. Sizin arkadaşınız. Siz de buradan çıkıyorsunuz ve çapraz ateşi alıyorsunuz yani kör adamları. Genelde yani dediğim gibi buraya flash attığınız zaman yakın olan adam buraya kaçıyor. Buraya zıplıyor kör ölmemek için. Halbuki burada bir adam var. Diğer kör alanlar da buraya giriyor hepsi.
Bir de şey değil mi şimdi? Tamam flash'ı attın adamı kör ettin ama adam flash'ın nereden geldiğini gördü.
Hı hı.
Senin oradan çıkacağını biliyor. Gene oraya aim koyup sprey atabilir, rastgele sıkabilir. O yüzden iki kişi oynuyorsunuz.
Evet, kesinlikle double peek dediğimiz.
Diğer adamın yerini tahmin edemediklerinden o adam etkisiz hale getiriyor onları.
Aynen öyle.
Ve ölme şansın olmuyor.
Kesinlikle.
%10 bile olsa ölmüyorsun yani bu sefer.
Evet, mesela flash peek'lerden bahsedeyim biraz takım oyunundan.
Şu bizim Ahmet Şeker taktiği var. Oraya bir gelsene. Sol üste doğru atıyorsun oradan. Ha.
Ha, buraya mı?
Ha.
Ya bu genelde hem basit hem bu gerek yok.
Basit mi mesela?
Mesela burada durduğunuzu düşünün. Adam, ses dinliyorsunuz rakiplerin geldiğini.
Hı hı.
Ve bir arkadaşınız burada. Şöyle bir flash atsa bitti oyun. Oyun bitti yani. Şuradan atsa bitti oyun.
Takır takır vuruyor değil mi öteki çıkıp?
Aynen öyle. Yani burada duruyorsunuz. Adamlar geldi diyor bu arkadaş. Siz oradan flash atıyor. Çıkıyorsunuz, hepsini vuruyorsunuz. Çok basit yani. Hatta burada da aynı şekilde baitleme de yapabilirsiniz. Yani oyuncuları kandırabilirsiniz. Bir oyuncu burada anti flash şeklinde bekler. Çünkü biliyorsunuz iyi takımların hiçbiri direkt girmezler. Genelde de alt tünelden şöyle bir flash gelir şuraya. Şöyle bir flash atarlar. Yakından bakan oyuncu kör olsun diye. Yani şuradan şöyle bakan varsa veya buradan veya buradan. Böyle bakan oyuncu varsa kör olsun diye böyle bir flash atarlar, öyle girerler.
Hı hı.
O yüzden buradaki oyuncu da genelde anti flash'ta bekler.
Şimdi bir oyuncu orada bekler.
Yani
Bir oyuncu da burada bu şekilde baitler bunu. Hani buradan atış eder. Böyle kaçar. Hani derler ki short oyuncusu geri kaçtı. Halbuki burada bir tane daha var. Sonra bu bunu baitlediği zaman, buradan bu baitlediği zaman, hatırladınız mı üçüncü adamı?
evet.
Buradan bir flash atar. Buradaki oyuncu çıkar. Buradaki oyuncu çıkar.
Yani satranç taşı gibi diziyorsun aslında hepsini.
Aynen öyle.
Sonra aksiyon başlıyor.
Kesinlikle. Ya, dediğim gibi oyun tamamen biraz da düşünmeye dayalı. Mesela daha demin yaptığım hareket vardı. Hani çok geç kalmıştım. Bu flash'ı attığınız zaman da long rush'ını kesinlikle kesersiniz yani. Gördüğünüz gibi flash çok ince. Ve adamlar eğer long geldiğini biliyorsanız bunu atıp çıkabilirsiniz. Veya bunu atıp site'deki adamınız bile çıkabilir yani. Aynı yine çıkabilirsiniz. Aynı şekilde veya uzakta kaldınız. Uzaktan geliyorsunuz, adamlar çok yakın. Bu flash. Gördünüz mü?
Evet. Bunny'den bahsedecektin. Şimdi aşağı doğru bunny yapsana şöyle aka aka mesela. Bayır aşağı daha kolay.
Ya bu biraz da hız almaya bağlı da. Gördüğünüz gibi ben de çok iddialı değilim yani. Bunu çok çok iyi yapanlar var. Bunu emek gösterenler var biliyorsunuz. Surf'te özellikle bunu çok iyi geliştirebilirsiniz surf yaparak.
Evet. Çok zorlaştırıyor adamı vurmayı.
Evet.
Yani tahmin edilemez hamleler oluyor.
Sektöre hoş geldin.
Evet. Mesela şurada başka bir flash var mı hatırlamıyorum yani. Bunu atabilirsiniz site için.
Evet.
Bunu atabilirsiniz. Şuraya atabilirsiniz. Buraya atabilirsiniz. Onun haricinde flash tekniklerini gösterecektim.
Hı, kaç çeşit flash atılır?
Evet, mesela arkadaşlar bu birinci atışınız sadece sol. Bu ikinci atışınız sadece sağ. Bu üçüncü atışınız birlikte basarak tuşlara, yani sağ ve sol ve bu dördüncü atışınız.
Sağ ve sol.
İlk önce sola, sonra sağa. Bombeli atma.
Oo, eli değişti. Bir daha yapsana onu, bir dakika tut.
Şöyle göstereyim. İlk önce sol, sonra sağ.
Sağa basınca değişti bak parmak hareketi.
Evet. Sonra bu da beşinci hareketiniz. İlk önce sağ ve sol.
İkisi arasında fark var mı?
Hepsinin arasında çok fark var. Mesela şöyle göstereyim bombaların düştüğü yerleri. Şöyle biraz daha gideyim. Bu birinci attım. Şimdi kör olacaksınız, kusura bakmayın. Bu birinci attım. Şurada patladı.
Evet.
Ama nereye attım eğimi bozmamam lazım diyor. Neyse. Şurada ikinci attığım arkadaşlar. Burada patladı. Bu ikisine birlikte bastığım attığım. Ortasına patladı. Bu sol ve sağ. Ya bu aslında biraz da hani yerleri fark ediyor. Şöyle fark ediyor. Attığınız yere göre. Mesela bu flash'ı hani bombeli attığınız zaman şöyle gidiyor. Ve direkt havada patlıyor. Pop flash dediğimiz havada patlaması. Önemli olan flash'ın bir yerlere değmemesi gerekiyor. Çünkü bir yerlere değdiği zaman biliyorsunuz arkadaşlar ses geliyor. Ve oyuncunun o sesi duymaması gerekiyor. Direktmen arkasını döner yani öyle bir ses duyarsa. Ve bu yüzden bu flash'ı duymaması gerekiyor. O yüzden böyle flash'lar atıyoruz.
Anlatabildim mi? Yani hani şu flash şöyle taşlar gibi atmayın. Yani
<laughs> Biz Allahu Ekber diye harfle fırlatıyoruz bazen de.
evet, yani bu flash'ın bir anlamı yok. Çünkü mesela bu flash buradan geliyor. Buraya çarpıyor, bir de buraya düşüyor. Yani bu adam salak değilse şurada bekler. Yani gelir. Yani duyar, duyduğu zaman kafasını çevirir. Vurur sonra da seni. Ama bu flash böyle geldiği zaman iki tuşta attığın zaman direktman seni kör eder. Orada bahsettiğim şey de buydu mesela A site'e girdiğiniz zaman. Bu flash'ı böyle atarsanız hiçbir şekilde yani adam dönme şansı çok az ve hani pek de görünür bir flash değil yani yukarıdan attığınız flash. Yani direktman CT atlayabilirsiniz.
Şey güzeldi. Mid'e inerken bir flash atıp inmiştin sen mesela. Adam o kesiyor atıyorum short'u CT'den.
Şu mu yoksa duvardan çarptırdım mı?
Yok yok şeydeki. Short'taki.
Şuradan mı?
Hı hı hı. Çık komple.
O da mı değil?
Plant'e doğru giderken. Ha, buradan mesela aşağı atlayacaksın.
Ha, şu flash'ı diyorsun. Evet, yayında yapmıştım.
Evet.
Şu flash direktman site kesen adamı.
Buradan aşağı bıraktın ya sağ aşağıya.
Şu da var.
Hı. Bu güzeldi mesela bak o adam vurmak için.
Çünkü adam bu flash'ı görüyor. Çünkü flash'ı önden bırakıyorum ve süzülerek gidiyor flash. Bilerek yapıyorum aslında. Normalde anlatmıştım ya flash az görmesi gerekiyor diye. Normalde ben bunu bilerek gösteriyorum şu anda. Çünkü adamın arkasını dönmesini istiyorum. Çünkü ben atladım. Yani ben atlayacağım oraya. Flash'ı böyle bırakıyorum.
Bazen göstererek atmak lazım işte.
Evet. Burada mesela gerekli. Çünkü adam bunu görmesi lazım ve arkasını dönmesi lazım. Arkasını döndüğü zaman da ben aşağı düşüyorum ve bunu vuruyorum. Basit trikler. Eğer görmesini istemeseydim böyle atardım. Tam flash aşağıdaki şuradayken patlıyor yani. Tam şuradayken patladı yani şu anda. Çok ince ayarlar var. Öyle taktikler yapabilirsiniz. Mesela aynı şekilde long kapısında da yani bunları çok basite indirgeyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bir adam burada saklanıyor. Counter buraya kadar pushlamış ve siz long gireceksiniz sonradan. Burada bir adam olduğunu bilip bilmiyorsunuz. Kontrol etmeniz gerekiyor. Şöyle bir flash atarsanız arkadaşlar bu adam hani flash'ı görecektir. Şöyle dönecektir. Hani aynen mesela şöyle yaptığınız zaman böyle çıkabilirsiniz.
Sonra da odaklanır ve vurur seni.
Veya şunu yapabilirsiniz. Shoulder yapabilirsiniz. Bu konuyu da anlatacaktım. Yine unutmuşuz.
Orada gölge muhabbeti vardı belki. Yani şimdi buradan gelen adamın gölgesini görüyorsun ya.
Aha. Ya ben en basit örneğini veriyorum.
Sen saklan mesela oraya bir.
Yani bunu hani burası için special değil, yani burası için özel değil burası.
Evet.
Hani farklı yerlerde de yapabilirsiniz. Aynı şekilde burada da yapabilirsiniz. Yani böyle flash atarsınız. Şöyle bakıp hani shoulder yaparsınız, bir bakarsınız. Adam eğer size bakıyorsa kör olur. Bakmıyorsa çıkıp vurursunuz. Mesela şurada bir adam olduğunu düşünün. Şu flash şöyle atarsınız, şöyle bakarsınız. Eğer size bakıyorsa kör olur. Bakmıyorsa çıkıp tekrar vurursunuz.
O flash'tan atarken ölmek var diyor. Aslında işte orada da zamanlama önemli değil mi? Çıktın direkt koşacaksın adamın yetişemeyeceği yerden falan atmaya başlayacaksın.
Evet, kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle öyle.
Hmm.
Şu shoulder peek mesela ilk el onu göstermeye çalışıyordum, öldüm.
Flash değil de Sevitar atabiliyor musun mesela?
Ne?
Sevitar.
Sevitar ne ya?
Flash izliyor musun? Yok. Dizi dizi.
Maç dizisini izliyor musun?
Ya hayır, izlemiyorum.
Aa, boş ver.
Tamam, orada
AFK taklidi yap. Şey yapma.
Evet. İyi ki anlamamışım zaten.
Aman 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 boş ver. AFK taklidi yap. Çok.
Evet.
hem keleş hem AWP kullanan biri başarılı olabilir mi? Tekinde mi ilerlemesi lazım diyor mesela.
Hayır, ikisini de kullanabilir. Mesela Coldzera bildiğiniz gibi ikisinde de çok başarılı bir oyuncu. Belki de yani belki de değil. Zaten ikisinde de çok başarılı olduğu için geçen yılın dünyanın en iyisi seçildi. Yani İkisine de dediğim gibi alanınızla alakalı. İkisine de yoğunluk gösterirseniz ikisinde de iyi olabilirsiniz. Nico, Coldzera gayet iyi kullanan oyuncular.
<laughs> Kapkara oldu chat. AFK'larda.
İyi ki anlamamışım ha espriyi. Ha, long çıkış muhabbetini gösterecektim. Long çıkışta arkadaşlar mesela şunu yapabilirsiniz. İlk adam bunu atıyor demiştim ya. Ve bunu attıktan sonra bu flash'ı atmalı bakın. Çünkü bu adam eğer karşı taraf işini biliyorsa flash'ları bekleyecektir.
Henüz gelmemişse aynen.
Flash'ları bekleyecektir. Son taktiği de şudur. Flash'ları bekleyip sonra onlar atıp onların vurmasıdır. Ama siz bunu attığınız zaman mesela ilk bunu attınız. Sonra da bunu attığınız zaman sonra da bunu atıyorsunuz.
İşte biraz bilgi oyununa dönüşüyor orada değil mi aslında?
Aynen öyle. Bu adam iki kere kör oluyor ve buraya kadar kaçıyor. Yani buraya kadar kör koşuyor. Çok önemli bu. Ve ikinci adam da yapacağı hareket hani sizi flashlaması sürekli. Sizi öldürtmemesi yani. İkinci adamın görevi. Yani buraya hiç silahsız bile çıkabilirsiniz. Çok hızlı olursanız yani doğru ve doğru şekilde yaparsanız. O mid flash'ında da şuradan atmıştım. Hani adam kör olmuştu. Yukarı bakıyordu. Yani bu flash da çok pop bir flash, yani çok ince bir flash. Görmesi imkansız yani. Adam buradan bakıyorsa veya yakındaysa şöyle bakıyorsa ya da böyle bakıyorsa böyle yani hiçbir şekilde imkanı yok. Kör olacaktır. Yani hiçbir şekilde onu dodge'layamaz yani. Çok çok zor yani. Anti flash falan beklemesi gerekiyor. Onun haricinde B'ye girerken çok önemli bir trik var. Mesela B rush yapmayı seviyorsunuzdur umarım yani biliyorum.
<laughs>
Mesela ilk adamın bu flash'ı atması lazım. İlk adam buraya flash atar yana ve geri kalan arkasındakiler buraya atamaz. Buraya atmamalı. Çünkü artık içeri giriyoruz ve bu flashlarımızı kör etmemesi lazım. O yüzden flashları buraya atmalıyız. Hani buraya devam etmeliyiz. Kaç tane olduğu önemli değil.
Arkaya doğru. Evet.
İlk adam sadece buraya atıyor. İkincileri, ikinci gelenler buraya devam ediyor. Devam ediyor. Çünkü mesela şöyle düşünün. Burada bir adam olduğunu düşünün. Kör olur. Burada olduğunu düşünün, kör olur. Veya delikten AP kesiyor. Yine kör olur. Veya buradan bakıyor. Yine kör olur. Veya arabada veya kapı backup geliyor. Yine kör olur.
AWP oynaman nasıl diyorlar. Bu el bir oynarsın artık AWP.
AP oynamam zayıf ya. Zayıf. Çünkü çok
Ben hatırlıyorum zayıf halini 3 sene öncekisini. No scope T'den CT falan vuruyordu mid'den.
ya dediğim gibi pratikle alakalı. Üstüne düşerseniz yaparsınız. Şurada da şöyle bir smoke vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Yok, bu değil. Taşı çarptı. Şöyle miydi?
Hı.
Evet, şu içeri düşüyor. Yani bu kapıya göstermeden şöyle atabiliyordunuz. Yani kapıdan birisi biri kesiyorsa direkt içine düşüyor.
O da iyiymiş. Ramboost hakkında ne düşünüyorsun? Biz yapıyoruz böyle.
Rambus.
Hatta YouTube'da çok güzel videolarımız var.
Evet, biz de yapıyoruz. Şöyle.
Yayında deniyoruz.
Mesela
Ne yapıyoruz ya? Havada adam uçuyor falan. Güzel oluyor yani.
dur. Dur. Yapacağız şimdi, buldum. Şu an Steam açıksa Alp abi seni oyuna davet edeceğim.
Tamam, kurun bakalım.
Evet. Ramus mu yapacağız?
Evet.
Taktik bizde, sıkıntı yok.
<laughs> Taktik bizde, sıkıntı yok diyor.
Ne diye?
Şimdi buradan nasıl şey açacağız, dur. İlk önce aimbot açıyorum, sonra cache'e çevireceğim map'i. Cache'de çünkü çok fazla yapabileceğiniz hareket var Rambus'la.
Ramboost'u ya izleyicilere öyle bir anlatalım ki yeni de başlamış olsa oyunu arkadaşıyla beraber yapabiliyor olsun.
Hı hı.
Bence çok çok havalı ve çok zevkli bir şey bir kere. Adam da ne zaman biz denediysek rekabetçi de görünce bırakıyor fare yani. Ne oluyor falan diyor böyle.
Evet.
Hani sıkmıyor, anladın mı?
Aynen öyle.
Çok net anlatalım yani taktiğini. Mesela biz Alp'le şey yapıyoruz. Her seferinde yapabiliyoruz biz. Alp'in üstüne çıkıyorum ben. Biraz arkasına gidiyorum. Zıplıyorum. O da yükseliyor.
Hı hı.
Diğer zıplayışımdan yere indiğim anda ikimiz koşmaya başlıyoruz.
Aynen öyle. Öyle olmalı zaten.
Ama
Tam doğrusu o mu?